Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizinle beraber rahatlatıcı videolar izleyeceğiz. Ee, ilk kez ben böyle bir video çekeceğim. Ee, Mert Gültaş böyle videolar çok çekiyor. Ben de ondan ilham alarak yapacağım. Neyse. Hadi videomuza geçelim. Nasıl yapılar, yapıyorlar bunu ya? Ay, ne güzel. Ne güzel arkadaşlar. Keşke benim de böyle slime'ım olsa. İsterseniz arkadaşlar başka bir yerden e, slime alıp da e, videosunu çekebilirim. Bunun için de videoyu beğenip like atmayı unutmayın yani. Bizim burada bir slime ne bileyim işte altı lira. Ama çok e, küçük şeyde. Ay. Ne güzel. Ne güzel arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar, daha iç acı bir e, iç e, şey yapıcı bir yere geldim. Ay. Oha. Çok güzel. Ben ne yapmaya çalıştığını şu an dayından anlamadım. <laughs> Eee. Bu ne be? Her şeyi sarıyor. Ay ne güzel. Ne güzel sarıyor. Arkadaşlar bu arada oda vlogu istiyorsanız, yani istiyorsanız şey yapmayı, e, abone olup like atmayı da unutmayın. Hmm. Ay. İşte böyle yap, işini böyle yapanları çok seviyorum ya. Nasıl güzel yapıyor. Çok güzel. O ne? Ay. Ne güzel. Bu arada her şey ne güzel dediğimi şey aldırmayın siz. Yani çok güzel demek anlamında. Aa, keşke bende de olsa. <laughs> Yapabilsem böyle.
Aa, o ne? Ne o? He, şeyleri söküyor. Oradaki bahçedeki şeyleri söküyor arkadaşlar. Bu ne be? Kedi mi rakun mu bu? Ay rakun dedim. Gelincik mi? Aa, bunların şeyleri bizde var arkadaşlar. Ee, taklacı güvercin. Bizde var bunların tarzı. Ne oldu? Arada reklam girdi. Bir dakika arkadaşlar. Evet, reklam gitti. Oha. Ne yapacak? Aa. Ay. Keşke olsa da yesek. <laughs> Bu arada e, kanala abone olup like atmayı unutmayın. İlk başta dediysem e, hatırlamıyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Neden geç saatte e, video çekiyorum diye sorarsanız e, erken saatte özür dilerim. Çünkü bir yere gitmem lazım yani. Anladığınız üzere. Okullar da başladı. Okullara gitmemiz lazım. Değil mi? Aa, bizde de at var. Ben denerim. <laughs> O ne olacak şimdi? Hiçbir şey anlamadım. Ee, bence bunu rahatlatıcı videoya koyma. Niye biliyor musunuz? Çok kötü. Aa, ne güzel. Bu arada bunlar bunları e, rahat kediden izliyoruz. Ne olacak? Ha şey. Neydi bu? Fotoğraf basma makinesi. Heh, söyleyebildim. Ay ne güzel slime. Şeffaf slime. Bu arada e, slime videolarını seviyorsanız Oyuncak X T V kanalından eski videolarına bakın. E, orada çok slime'la ilgileniyor ilgileniyorlardı. Yani benim bildiğim o. Ben hep izlerim onları. Ay yine slime.
Aa. Ha ben bunları biliyorum. Ben bunu ke Aslında ben bunu yapabiliyorum ama bu sabunlardan bizden yok. Eskiden vardı ama şimdi yok. Ay ne güzel. Bir dahaki videoya da şey yapabiliriz arkadaşlar. Korkutucu videolar izleyebiliriz. Ben korkuyu hiç sevmem zaten. Ee, hiç de izlemem. Ama sizin için her şeyi yaparım. Siz yeter ki izleyin. Like atın, abone olun. Sizin için her şeyi yaparım. Bildiğiniz üzere. Ay bu nasıl slime? Slime de olmayabilir ha. Ha slime'mış. Ay ne güzel slime. Olsa da oynasak. Bu arada, bu arada arkadaşlar ben ee, slime alacağım. Onunla da bir video çekeceğim. Slime'ı hazırladıktan sonra. Herhalde böyle yapıp da bunları uzal uzaltıyorlar ya da şey e, nasıl pamuk gibi oluyor bunlar. Tam bilmiyorum. Yani. Bu arada hangi slime, e, hangi renk slime alayım? E, bu videonun yorumlarını da e, şey yapın. Altına şey yapın. İşte. Yorum atın. Slime mı? Aa. Slime'ı ne hale getirdi? Ama böyle de güzel. Her renk birbirine karışıyor. Yok, karışıyor mu? Evet karışıyor. <clears throat> Her neyse. Ay, ne güzel yaptı. Gökkuşağı renginde. Ama biraz sanki rengi koyula, koyulaşmış. Kahverengiye dönüyor gibi. Bu arada misketi olan var mı? Benim misketim vardı da e, her her yerde her yere götürdüm. Ay, götürürdüm. Ondan sonra kaybederdim. Videomuzu burada sonlandıralım. Ee, o zaman hepinize bay bay.